O gün Mekke-i Mükerreme'de İslam'a karşı çıkanlar, Allah Resulü'nün tebliğatına, davetine karşı çıkanlar, bakınız ne söylüyorlardı. Bugün de aynı, hiç değişen bir şey yok. Aynen şu şekilde konuşuyorlar. Estağfirullah. Ve izâ kîle lehum, o Mekkeli müşriklere, kafirlere dendiği zaman ve izâ kîle lehum ittebi'û mâ enzelallah, Allah'ın inzal buyurduğu, Allah'ın indirdiği, Allah'ın gönderdiği kitaba, Allah'ın gönderdiği hükümlere, kitaba tabi olun dendiği zaman kalu, o muhataplar şöyle diyorlardı Mekkeliler. Bel nettebi'u ma elfeyna aleyhi âbâena. Hayır, bu davet karşısında hayır diyorlardı. Biz atalarımızın ve babalarımızın tabi oldukları yol üzerinde gideriz. Babalarımız, dedelerimiz neye tabi oldularsa biz onlara tabi oluruz. Ey Muhammed, sana tabi olmayız diyorlardı. Bakın söz bu. Kur'an bu sözün üzerinde çok duruyor. Nettebi'u ma elfeyna aleyhi âbâena. Babalarımızı ve atalarımızı, dedelerimizi neyin üzerinde bulduysak, eskiden nasılsa öyle devam ederiz. Eskiden beri gelen statü, tavır, tutum, hüküm, kanun, nizam neyse biz ona tabi oluruz. Ey Muhammed, senin getirdiğin hükümleri kabul etmeyiz diyorlar. Müşriklerin tavrı buydu. Kafirlerin <clears throat> tavrı buydu ve karşı koyarken bu düşünceyle, bu görüşle karşı koyuyorlardı. Sen yeni bir şey getiriyorsun, yeni bir düzen getiriyorsun, yeni bir sistem getiriyorsun. Biz bunu kabul etmeyiz. Biz babalarımızın kabul ettiği, atalarımızın kabul ettiği yol üzerindeyiz. Atalarımızın izindeyiz diyorlardı. Atalarımızın izindeyiz. Biz atamızın izindeyiz diyorlardı. Vallahi bu söz müşriklerin sözüdür. Nettebi'u mâ elfeyna aleyhi âbâna. Bizim atamız neyin üzerindeyse, hangi yol üzerindeyse biz o yola tabi oluruz. Allah Allah tanımayız diyorlardı. Aynen bugün de böyle. Hiç değişen bir şey yok. Ve <clears throat> dinsiz olmaların sebebi bir bakıma da atalarıydı bunların, dedeleriydi bunların. Nitekim bakın ayetin devamında Rabbimiz ifade ediyor. Estağfirullah. Evelev kâne âbâuhum lâ ya'kilûne şey'en ve lâ yehtedûn. Ne güzel Rabbim ifade etmiş. Ne güzel beyan etmiş.
Evelev kâne âbâhum, ya onların ataları, ya onların babaları, la ya'kilûne, düşünemeyen insanlar ise, ve la yahtedûn, hak yolunu bulamamış adamlarsa ne olacak? Onlar ne diyor? Biz atamızın izindeyiz diyor. Mekkeli müşrikler bunu söylüyor. Biz atamızın izindeyiz. Allah da diyor ki ya sizin atanız, sizin atalarınız aklı başında olmayan ve hak yolu bulamayan aptallar ise ne olacak? Ya onlar hakkı ve hakikati bulamamış sapık adamlarsa ne olacak? Yine mi takip edeceksiniz? Evelev kâne âbâhum, ya babalarınız, dedeleriniz, atalarınız cahilse, kafirse, ahmaksa, aptalsa ne olacak? Yine mi takip edeceksiniz? Düşünemeyen insanlarsa, sapık insanlarsa, batıl insanlarsa yine mi onları takip edeceksiniz diyor Rabbim. Ve onları tehdit ediyor. Ne kadar? Bakara suresinin 170. ayetidir bu. ATAM İZİNDEYİZ sözünün kafir sözü olduğunu Bakara suresinin 170. ayeti ispat ediyor. Gidin bakın. Herkes bakabilir. Bakara suresi 170 ayet. Bu manada bir ayet daha, ilginç bir ayet daha huzurunuza arz edeyim. Ve kezalike ma erselna min kablike fi karyetin min nezirin illa kâle mütrefuha inna vecedna âbâena alâ ümmetin ve inna alâ âsârihim muktedûn. Ve kezalike, böylece, bu şekilde, bu nizam içinde, ma erselna min kablike fi karyetin min nezirin, hiçbir memlekete, hiçbir peygamber göndermiş olmadık ki illa kâle mütrefuha, o memleketin ileri gelenleri, yazarları, çizerleri, hükümdarları vesaire kişileri şöyle demiş olmasınlar. İnne vecedna âbâana alâ ümmetin. Bizim atalarımız, bizim dedelerimiz bir topluluk üzerindedir. Bizim atalarımızın, babalarımızın takip ettikleri bir yol var. Ve inna, biz ala asarihim, onların izinde muktedun, yürümekteyiz. Hangi peygamber geldiyse, hangi topluma hangi peygamber geldiyse, o toplumun ileri gelenleri, hayır ey peygamber, senin getirdiğini kabul etmeyiz, biz ala asarihim, atalarımızın izi üzerindeyiz dediler diyor. Hep böyle söylemişler. Devamlı böyle söylemişler, devamlı bunu açığa vurmuşlar. Bizden evvelki atalar, babalar, kurucumuz, kurtarıcımız, atamız, dedemiz neyse, Nasıl bir yoldaysa biz de o yolu bırakmayız, biz peygamber meygamber dinlemeyiz demişler. Hiç tavır değişmemiş. Bütün yani peygamberler tarihinde hep bu şekilde gelmiş.